Dikkatlice bakın. Bu adamın elinde 3 karınca geziniyor ve onların ne olduklarına bile bakmadan başını eğip hepsini yiyor. 20.000 yıl önce yaşamış olan bu ilkel insan uzun zamandır düzgün bir şey yemedi. Tarih öncesi zamanların zorlu şartları, insanları gıdalardan son derece yoksun bıraktı. Bu kabile birkaç aydır bu çorak arazide yiyecek arıyor. Birçok insanın açlıktan ölmesinden sonra, sonunda bir Tibet sığırı sürüsünün izini buldular. Evet, bunlar hayvan dışkısıydı. Kendi kokularını gizlemek için yüzlerine ve tüm vücutlarına bu dışkıyı bulaştırdılar. Sürünerek hedefe yaklaştılar ve artık avlanmaya hazırlardı. Bu avın başarısı, kabilenin hayatta kalması için çok önemliydi. Medeniyet ateşinin yanmaya devam edip etmeyeceği bu başarı ya da başarısızlığa bağlıydı. Av başladı ve insanlar adeta savaşa gider gibi avlarına doğru koşuyorlardı. İnsanlar ve av arasındaki bu savaş, uçurumun kenarında patlak verecek gibiydi. İnsanlar güçlerini kullanarak sığır sürüsünü uçurumun kenarına gitmeye zorladı. Köşeye sıkışan sığırlar uçuruma doğru koşmaya başladı, ancak birer birer uçurumdan düşerek can verdiler. Bazı sığırlar kaçmayı başarırken, bazıları da insanlara saldırmaya başladı. İçlerinden bir tanesi, grubun arkasında kalan bir gence saldırdı. Sığır, genci boynuzlarıyla kavradı ve uçuruma doğru koşmaya başladı. Babası oğlunu kurtarmaya çalıştı ancak artık çok geçti. Kendilerine saldıran insanlardan intikam alırcasına genci uçurumdan aşağı attı. Tüm kabile üyeleri uçurumun kenarına koştuklarında, çocuğu kayaya asılı gördüler. Genç, uçurumun zirvesinden yaklaşık 10 metre aşağıdaydı ve tepeye tırmanması imkansızdı. Babası ona dayanmasını söylese de, genç daha fazla dayanamadı. Babası donup kaldı. Oğlu, uçurumun ortasında bir kayanın kenarına düşmüştü. Ne yukarı çıkabilir ne de aşağı inebilirdi. Babası çaresizce oğluna seslendi ancak oğlu tepki vermiyordu. Oğlunun arkasından aşağı inmek istedi ama diğer kabile üyeleri, oğlun kurtarılamaz, seni de kaybetmeyi göze alamayız, diyerek buna izin vermedi. Sen liderimizsin ve bizi kabileye geri getirmek senin sorumluluğun, dediler. Aynı gün kabile üyeleri, uçurumun dibinde kendilerine ziyafet çektiler. Avdan elde ettikleri eti muhafaza etmek için derilerini yüzdüler ve artık kabileye geri dönmeye hazırlardı. Baba, bütün gece uçurumun tepesinde bekledi ancak oğlu ertesi günde uyanmadı. Artık oğlunun öldüğünü kabullendi ve ağlayarak oğlu için bir mezar taşı yaptı. Büyük bir üzüntüyle oradan ayrılmak zorunda kaldı. Kabile lideri olarak, kış yaklaşırken kabile üyeleriyle hızla geri dönmesi gerekiyordu. 20.000 yıl önceki soğuk kış, sonsuz ve şiddetliydi. Bu da bütün bir türün yok olmasına sebep olabilirdi. Daha fazla insanın hayatta kalabilmesi için, hiç durmadan evlerine geri dönmeleri gerekiyordu. Avdan elde ettikleri eti kadın ve çocuklara götürmek, kabilenin bütün kışı geçirebilmesinin tek umuduydu. Gencin ölmediğini kimse bilmiyordu. Uyandığında hayatının en saçma sorusuyla karşı karşıya kalacaktı. Bir akbaba yavaşça alçalarak çocuğun yanına kondu.